Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıfatlar konusunu işleyeceğiz. Sıfat, diğer ismiyle ön ad. Sıfat, isimlerin önüne gelerek isimleri renk, şekil, durum, sayı ve benzeri yönlerden niteleyen veya belirten sözcüklere sıfat denir. Sıfatlar, niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olarak ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları: varlıkların durumlarını, biçimlerini, özelliklerini, renklerini, kısaca nasıl olduklarını bildiren sözcüklerdir. İsimlere sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Çalışkan öğrenci sınavda birinci oldu cümlesindeki çalışkan sözcüğü öğrencinin özelliğini belirtmektedir. Bu cümlede öğrenci ismine nasıl sorusunu sorduğumuzda çalışkan cevabını almaktayız. Dolayısıyla çalışkan sözcüğü bir niteleme sıfatıdır. Belirtme sıfatları: varlıkları işaret, sayı, yer, belgisizlik ve soru gibi yönlerden belirten sözcüklerdir. Belirtme sıfatları dörde ayrılır. Bunlar işaret sıfatları, sayı sıfatları, belgisiz sıfatlar ve soru sıfatlarıdır. İşaret sıfatları: varlıkları işaret yoluyla belirten sıfatlardır. İşaret sıfatları isimlere sorulan hangi sorusuna cevap verir. Bu kitabı senin için aldım. Yukarıdaki cümlede bulunan bu sözcüğü işaret sıfatıdır. Kitap sözcüğüne hangi sorusunu sorduğumuzda bu yanıtını alıyoruz. Bu yüzden bu sözcüğü bir işaret sıfatıdır. Bu kitabı senin için aldım. Hangi kitabı? Bu kitabı. Sayı sıfatları: varlıkları sayı yoluyla belirten sıfatlardır. Sayı sıfatları dörde ayrılır. Bunlar asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları ve kesir sayı sıfatlarıdır. Asıl sayı sıfatları bir ismi tam sayı olarak belirtir. İsme sorulan kaç sorusuyla bulunur. Örneğin, her akşam 15 sayfa kitap okurum cümlesinde 15 kelimesi bir sayı sıfatıdır. Asıl sayı sıfatıdır. Sıra sayı sıfatları: varlıkların derecelerini, sıralarını belirten sıfatlardır. Sıra sayı sıfatları isimlere gelen ıncı, inci ekleriyle yapılır. İsme sorulan kaçıncı sorusunun cevabıdır. 12. soruyu çözemedim. Kaçıncı soruyu? 12. soruyu. 12. kelimesi burada sıra sayı sıfatıdır. Üleştirme sayı sıfatları: paylaştırma anlamı taşıyan, varlıkların eşit bölümlerini belirten sıfatlardır. Sayılara er, ar eki getirilerek oluşturulur. İsme sorulan kaçar sorusunun cevabıdır. Örneğin, baba her oğluna üçer tarla bıraktı. Kaçar tarla bıraktı? Üçer tarla.
Üçer kelimesi burada üleştirme sayı sıfatıdır. Kesir sayı sıfatları. Bir ismi kesirli sayılarla belirten sayı sıfatıdır. İsme sorulan kaçta kaç sorusunun cevabıdır. Örneğin alım satımdan %2 komisyon alıyor cümlesinde kaçta kaç komisyon alıyor? %2. %2 kelimesi burada kesir sayı sıfatıdır. Belgisiz sıfatlar. Varlıkları sayı ve miktar bakımından tam olarak belirtmeyen sözcüklerdir. Bir, birkaç, birçok, çoğu, kimi, bazı, bütün, tüm, başka, bir takım, her, hiçbir, herhangi gibi kesinlik bildirmeyen, belirsizlik anlamı taşıyan sözcükler kullanılır. Yarın birkaç kişiyle köye gidiyoruz. Her gün düzenli olarak koşu yapar. Bu cümlelerdeki birkaç, her sözcüğü, kişi ve gün isimlerini sayı yönüyle ama kesin olmayacak bir biçimde belirtmiştir. Dolayısıyla birkaç ve her sözcükleri bir belgisiz sıfattır. Soru sıfatları. İsimleri soru yoluyla belirten, yani isimleri anlamca tamamlayan soru sözcükleridir. Soru sıfatlarının cevabı yine bir sıfattır. Nasıl, kaç, kaçıncı, kaçar, hangi, ne kadar, ne gibi sorular soru sıfatı olarak karşımıza çıkar. Örneğin sen tatilde kaç kitap okumuştun? Bu cümlede kaç soru sözcüğünün kitap adını belirttiğini görüyoruz. Bu soru sözcüğüne verilebilecek 5 kitap cevabının sıfat olması bize bu soru sözcüğünün de bir sıfat olduğunu gösterir. Sıfatlar konusu özetle bu şekildedir. Tabii ki Türkçe'de hemen hemen her konuda olduğu gibi sıfatlar konusunda da istisnalar vardır. O istisnaları da öğrenmeniz sizin yararınıza olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.